Rüzgar çok. Rüzgar şiddetli. Vakit geçtikçe de şiddetini artırıyor. Bugün burada Suriyeliler var. Kerme çekiyorlar. Zannedersem onlar içeride kavga ediyorlar. Ben bir yanlarına gidiyorum, bakalım onların derdi neymiş. Bir beraber görelim. Umarım videoya tepki koymazlar. Oh.
أول البارحة طلعنا
Bay bay, bay bay. Ha, maşallah, maşallah. Maşallah. Bunların muhabbetleri böyleymiş. Bu kürek bizim mi, onların mı? Bu bizim değil. Rengarenk boyamışlar. Vallahi saat daha öğlen olmadan 34 metre, eni de 7,5 buranın. Herhalde 7,5 olmazsa veya 8. O baştan bu başa bitirmişler maşallah. El salla yakışıklı.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba. Ay anasını. Ay, ay, Maşallah. Kopiya xwe ve dûnima. Açma yan aftarsan lo. Hemû yapame be. Allah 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 Allah. Allah bir bir mala la bu itti. Allah Allah la bir bir mala la bu itti. Kerme de az çıkmış ha. Kermeyi kışın iki kere temizledik.
يا سيدي قام تخاوس عند الحق.
Kerme girmemiş buraya.
والله عليهم دحج.
والله الرد تسولف حق الله.
والله سوء تعرفني ما والله تعرفني دحج علي.
والله الرد تسولف.
هذا السؤال. هذه مو قبالتنا.
تمام.
إن جاء.
تمام.
مو خلينا احنا نصدق هذا التالي هذا صغير. إن جاء كيف عبد الحي.
تمام.
وراعد يشتغل.
Valla bugün de böyle devam edeceğiz. Buraya, ondan sonra buraya girecekler, burayı temizleyecekler. Burayı. Saat 1'de yemek hazır oldu mu diyor. Aynı zamanda kaya tuzlarımız da var ha. Yemek hazır olduğunda diyor, haber edin gelip yemeğimizi yiyelim diyor. Saat 1'de falan diyor yemek hazır olsun diyor. Dedik yani kavga ediyorlar. Çünkü dedim kavga mı var? Yok dedi. Bunlar böyle konuşuyor dedi. Dedik öyleyse sıkıntı yok. Bunlar da bizim yeni kuzulayanlar. Bunları bugün bıraksak mı bırakmasak mı? Bunlar burada sefil kalıyor ya. Arkadaşlar hani demiştik ya Down sendromu. Bu o kuzu düzeldi, gözleri düzeldi. Hayvan o gün gözleri ne haldeydi ya. Gözleri, o videoyu izleyenler zaten görmüşlerdir. Gözler kıpkırmızı şişmişti. Herhalde zorlanarak doğdu ya, biraz da annenin karnında bekledi. Ya annenin karnında belki 7-8 saat bekledi. Çünkü sabah saat 5'te Havluya girdim, baktım suyu dökmüş. Dedik tamam, suyu dökmüşse bu birazdan doğurur. Evde bırak, evde diyor. Çölde ben fark ettim. Sabah hemen fark ettim, baktım. Arkadan sular mular sallanıyor. Dedim tamam, bu 5-10 dakikaya kuzular. Ha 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 kuzulamadı. Eve geldi, evde bıraktık. Saat 2'de 3'te anızdan geldik. Baktık yeni doğurmuş. Kuzunun gözleri kıpkırmızı ve şiş. Aynı Down sendromları gibi. Bakalım bizimkiler yemekleri ne durumda. Yemekler pişiyor. Bizim aslanlar bugün burada yine. Miraç'ın koyunu fiyezden kalkıyor. Miraç'ın koyunu yavaş yavaş gidiyor. Miraç bugün koyunu aç bırakmış.
Baba ne yapalım koyunsuz?
<laughs> Hani Pazop Ahmet gibi yapıyor ha. Fiyezden kalkıyor. Pazop Mehmet bir gün fiyezde bir yatmadı ya. Her fize geldiğinde bakarsın kalkıyor. Adam yaymayı bilmiyor.
Kemikleri aç.
Yaymayı bilmiyor adam, bilmiyor. Karşıdaki abim, bu da Ramo. Ramo, takipçilerime ve takipçilerine el salla. Seni sürekli sorup duruyorlar, Ramo nerede?
Ramo keyfine bakıyor.
O da güvercin sahibi. Melike yok tabii ki. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badırlı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız ekip burada bugün tam. Bizler de iyiyiz. Kerme kaldırıyoruz. Az önce gittim yanlarına, dedim siz çok bağırıyorsunuz yoksa kavga mı ediyorsunuz? Yok dediler, biz kavga etmiyoruz ama kavga ediyorlardı, tartışıyorlardı çünkü belliydi yani, ben onları çekmedim de baktım rahatsız olurlar diye. Sonra dedim arkadaşlar, dedim ben video çekeceğim, el sallayın falan. Öyle deyince biraz orayı toparlamaya çalıştılar. İyi de oldu. Sessiz kaldılar. Şimdi bağırıltı kesildi. Bir bakalım, bugün kerme günü. Ramon koyunu geldi. Suyunu içti gitti. Deli Ömer de geldi. Çobanlara gitti bugün burada. Bizim koyun da Miraç getirdi. Suyunu içti. Yatıyor şimdi. Birazdan kaldırıp götürsünler. O anıza atsınlar. Dünkü anıza. Öyle. Bakalım işte böyle devam edeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Yapacak bir şey yok. Hadi başlayalım.
Yemeklerimiz devam ediyor. Bugün artıdan bizim bir misafirimiz daha var. Onu şimdi size göstereceğim. Siz diyeceksiniz, "Pe, onun orada ne işi var?" He, bu adam böyle. Bu da kızartma. Bu da pilav. Olmazsa olmazımız. Şunu önceden bir enseden göstereyim. Bakalım siz bu enseyi tanıyacak mısınız? Şöyle yapayım. Tanımadınız. Şöyle yapalım. Tanımadınız. Şöyle yapalım.
<laughs> Merhaba, ji we giştka re, çer dikin hûnê rind in? Hadi evrat me ba xalo. Video xalo beğenmiş kin, video takip kin.
O benim misafirim.
Maşallah her derke dört dörtlük, düzeni tamamen. Ha. Emure kermal dike xalo.
Te çend araba kerme kişandin?
Çor.
Dört tane çektin, he? Çok çalıştın. Acıktın, yemek yiyeceksin, öyle mi? İyi, hadi bakalım, afiyet olsun.
Suriyeli arkadaşlarla beraber işte yemek yedik. Ya bir daha yiyoruz.
Evet.
Bugün hava güzel.
Eyvallah.
Dikişîne me? Hevala ji wer meselekê kot ki. Ma na caket qoçiqek ez tînim ta bûngî düğün ez dana canlı yayınım. Miş Hemoy Fatoş er qoçiqek kûne ha. O jinkê zerê yaxê heyo. Jinkê xefîf mînak veng pîne kirî yê dûroyê. Em hemû vaşî ciwan bêlê xelo. Em çûnî em çû ta lo xede nêm vixnî. <laughs> Zanî. Jinkê qêşil me mês kir, jinkê me mês yê digirî miş got eceba baba ben şu anat ki. Nalê çi? Ter jinkê qoçiqe merkî xenos ki merkek mirî. Jinkê ser qoçiqe. Jinkê ser qoçiq de girî. Jinkê qoçiq hemê hemû ji wat wanê min eceb te bana te wanê min ay siyef kom jinkê got ez xelk hemû ji wat wanê min ay siyef kom ez lakê Fatoşim ez lakê Ehmed Badilî me. Tamam jinek tam saat ke hemû ser hemû digire xelo. Qoçiqe hemû hem hîn lê ye. Hîn sed lê be qoçiqe. Nam jinkê Xece. Jinkê dê nam Xece. Boy tim dê Xec kî.
Na gendiş bi ser jinkê de girî.
Gendiş digirî gendiş. Gendiş mîna ki ba Urpecê me on. Xelo merîk mir bi qetê xepê dê. Merkî Urpecê jê gund pirtir digirî. İ bi xale xe digirî ya xebî gund. İ bi bileta bi pênc xom sondî digirî xelo. Xedavê hemeze. La me bileta pênc xom ser ay baba la tab çi sal. Diş dê me 4 5 sal. Pe muta xeber min jir batalim şto. Sey î bi xale xe digirî. Hemû xefser jinkê digirî ki xe kir. Jinkê para etlek meke hemû ji donê. Ser xwe qoca. Etlek mek xor.
Sağ xatirê qocix.
Ser xatirê qocix. Qocix sadel ber xwe lê bû.
Uf. La tab kana dur Xwedê tab kana.
La sala çûna çûm. Xalo ser bîrî hemû min nigê xeş tu remo. O deme min avî ji bîr kirî. Vata nav got qire qire el me digere. Quranê me min ji bîr kir lav. Ho mistiqe.
He şev ma.
Herê ota remo çi hewlî bin ave. Va ha dûne bektaş gum kedi. Yar ne qereziyê tê bi me re çi bû Em şixer merkî fuqara ya mer ne veng nî zanî.
<laughs> Tirma çi dixwazî?
Ê war. Dem war gî dismînun tê pere xwe vê fêdî. Çeka ver go kira qire qir. Hena vana sêr ke ji mir telefon kir.
Vallahi ez pir qalê dikim me tu telefon nakî.
He?
Ama ez jî dengele qal dikim min te nakim.
<laughs> Ê min çay doğru kat dikim.
Ê hakê kat dikim gotî o navay tê ay
Güzel.
Êv xetim ber duêvî.
Herê.
Kiye zeviye. Zafer Mihem Bilêj gotî yo gotî çi tu tim ji mêkî tirvî wara sera te dikê tu ji ber dervî. Mero gotî topa tu xeş kirî. Wala gotî ez jê ditirsim helo. Lê gotî ama tu ayna ber bi here bê wara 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 dike ser bê te piştî. Topa re dage me. Heqet gotî gotî wele. Dora dora kera xê telê topa de kut.
Her her.
Qî rûştiye nên dixe. Topa cida dike qîrnit tê. Muzaffer jî vay zor ber ve tera çok têra dikişe de wara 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 çiki ser bê te piştê ma. Diye topa diye pe hemû ke diketin. Diye topa lingani de muzaffer kana tam xeber de navoyte. Diye topa le do baran ya tot.
Az payız bir yere terma pes. Amara veş hüsi alo ter ter. Az ya kalama biz tere az ya mez hamoy ve govende xi meşir Ayşeler dilzi. Mes da afsar karar girdi. Deste xeş xarab di xildi diyale. Hemle mes ki ma ajo huy xar mavla dir celmene viyene çi mi? Du hayvan ju ber kedi deste ana govende dikşi. Bak dosti mi wab Mehmet agu çi? Ma kara ay cizan kara nizan ma kara. Kayıp sanıyor yeten diyale. Sen xayım mı tamam xayım mı? Ayşeler dilzi. Hello film öyle.
Ya bo. Ulan ne lo? Vay vay vay. Vallahi yine geldi bizim Talas. Abo, her şey uçuyor.
Vallahi her şey uçuyor. Ortalık mahvoluyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle oldu. Biraz kısa oldu. İşler güçler vardı bir türlü. Koyunun yanına da gidemedik bir türlü. Koyunları bugün çekemedik. Bugün misafirimiz Fuat Boğaya'nın, Hamo <laughs> amcamın anlatımıyla onun hikayesini söylemekle geçirelim. Kermeleri kaldırdık, onları attırdık. İki ahırı bugün temizlediler. İkisini de yarın temizleyecekler. Bu videoyu bugün böyle bırakalım. Umarım yine de beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar olsun. İdare edin artık. Yapacak bir şey yok.